Et Fatma. Şimdi dışarıdan bir çekim yapacağız. Dışarıdan dar alanda U dönüş. Yavaş yavaş. Evet, okların hemen yanındaki bir ikinci dubayı hemen aynaya eşitledik. Eşitledik mi? Tam sağ manevrayla devam et. Evet, gayet güzel bir açıyla yine bir ikinci dubaya kadar aynamızı eşitleyelim. Tamam. Sonra tam sol ve sol sinyalle ne yapıyoruz? Hemen alanın içindeki dubaları yavaş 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 sakin. Ne yapıyoruz? Öndeki dubalara çarpmadan mesafemizi koruyarak geldik. Şimdi tam sağ geri manevra yapacağız. Sinyal yok. Evet. Yavaş yavaş. Solumuzda bir tane tekli duba var. Bekle Fatma, ben bunu bir göstereceğim. Sol tarafımızda, yani tam ortada bir tane tekli dubamız var. Alanı size göstereceğim. Tekli dubamızda ne yapıyoruz? Hemen sol aynamızla aynı olacak şekilde eşitledik. Biraz uzaktan göstereyim. Aynamızla eşitledik. Tam sol, evet, ve sinyal. Sol sinyalle ne yapıyoruz? Yavaş yavaş çıkış alacağız. Çıkalım. Yavaş yavaş, harika. Çıkış aldık. Evet, burnumuzu çıkardık. Tamam Fatma, dur. Burada duruyoruz arkadaşlar. Solumuzu sağımızı kontrol edip ne yapacağız? Artık öndeki mesafemize de bakalım. Gayet güzel. Öndeki mesafemiz de gayet iyi. Burada komisyonları alıyoruz. Aracın içerisine bindik. Kontrollerimizi yapacağız ve çıkış yapacağız. Dar alanda U dönüşte 3 tane sinyalimiz var. Onu da hatırlatayım. <clears throat> Yani sağ giriş, sol dönüş ve tekrar geri aldığımızda sinyal yok ve tam sol çıkarken sol sinyal. Yani sağ, sol, sol şeklinde. Şimdi buradan devam ediyoruz ve ne yapacağız? Dümdüz gideceğiz.